Herkes şunu bilsin ki burada bu takımın başarısını en çok isteyenler biziz. Biz iki senedir e, bu kulüp için gecemizi gündüzümüze kattık. Hiç kimsenin hayal etmediği bir Pendikspor'u Süper Lig'de bugün oynatıyorsak, onlar Süper Lig'de bu takımları seyrediyorlarsa bu insanlara, bizlere o saygıyı göstermek durumundalar. Biz de bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Biz eğer bir eksiğimiz olduğunu düşünürsek, bir yanlışımız olduğunu düşünürsek, yetersiz olduğumuzu düşünürsek zaten otururuz, konuşuruz, gereğini yaparız. Ama burada şu anda teknik adamlık, teknik ekiplik bir problem olduğunu bilsem ben asla bu kulübe o, o zarar vermek istemem. Bu kulüp bizim çocuğumuz gibi. Biz bu, ço- bu çocuğu bebekken aldık, iki senede buraya taşıdık. Büyük emek harcadık, büyük fedakarlıklar yaptık, evimize gitmedik. Sabahlara kadar analizler yaptık. Bu takım başarısı için o kadar uğraşıyoruz, didiniyoruz. Ee, kimse bize küfür etsin diye değil. Yani tepki olabilir. Herkes haklıdır. Beklentisi vardır. Ama bizim beklentimiz hiç kimsede yok. Bunu herkes bilsin. Ee, biz savaşmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Ben ne zaman bu takım için bir şey yapamayacağımı anlarsam zaten o zaman terk ederim. Ben çocuğumu terk etmem. Bu çocuk, bu takım benim çocuğum. Bu takım benim bebeğim. İkinci ligden ben bu takımı aldım, buraya Süper Lig'e getirdim. Bu kadar da kolay bırakmayacağım. Bu kadar eksiğimizle, bu kadar dezavantajımızla, toplama takımla ki o toplama takım bana göre çok iyi oyunlar oynuyor. Çok doğru oyunlar oynuyor. Ufak hatalarla maç kaybediyor. O yüzden ben oyuncularıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Yaptıkları mücadele için kaybetmiş olabiliriz. Ama e, geri dönmek için, vazgeçmedikleri için, e, sonuna kadar mücadele ettikleri için hepsine teşekkür ediyorum. E, biz oyun olarak doğru yoldayız. Biz üç sıfır yenildiğimiz Adana Demir deplasmanında bile yüzde altmış sekiz topa sahip olmuşuz. Onlardan çok daha fazla topa sahip olan, pas yapan takımız. Bugün yüzde yetmişlerde, geçen hafta Trabzon'da yüzde altmış yedide. Bunlar kolay şeyler değil. Daha önceki maçları saymıyorum. Biz oyun olarak doğru oynuyoruz, iyi oynuyoruz ama maalesef basit gol yiyoruz. Kendimiz hata yapıyoruz. Rakipler bu hataları değerlendiriyor. Bugün de Sivasspor tebrik ediyorum. Tabii ki kazandığı için tebrik edeceğim ama oyun olarak baktığınızda bir tane oynamaya çalışan bir takım var. Bir de tamamen o oynayan takımın hatalarını kovalayıp gol atmaya çalışan bir takım var. Yani iki takım arasındaki fark bu. Evet, kazanan onlar oldu. Kazanan her zaman haklıdır. Ama o üçüncü golü yemesek belki şu anda kazanmış takım hocası olarak burada olabilirdim. Çünkü bugün kazanmayı biz de hak ettik. Oynadığımız oyunla yaptığımız mücadeleyle sonuna kadar doksan artı altıya kadar yaptığımız o mücadeleyle biz hak ettik. Biz de hak ettik. Ama bugün şans onlardan yanaydı. Biz daha fazla hata yaptık. Onlar daha az hata yaptı ve neticede kaybettik. Ama mücadele etmeye devam edeceğiz. Ee, oyuncu arkadaşlarımızla beraber birbirimize sımsıkı sarılacağız. Daha fazla gayret göstereceğiz. Milli maç arasında eksiklerimizi tamamlayacağız. Sakat olan oyuncularımızın araya katılması, aramıza katılması, onların e, takımla birlikte olması ki Wellington gibi, Oscar Romero gibi, Resul gibi, Diaby gibi, Eze gibi Bu kadar önemli, ciddi oyuncularımız var. Bunları kullanamamak bizim adımıza gerçekten bir handikap. Bugün oynayan oyuncular da işte Erencan girdi, gol attı, takımı için mücadele etti, gencecik yirmi bir yaşında bir çocuk. Diğer oyuncularımız Gökcan girdi, gol attı. Hepsi, hepsi elinden geleni yaptı. Kimseye söyleyecek bir şeyim yok. Hata da yapmış olabilirler. Canları sağ olsun.